Chucky'mizi getirdim arkadaşlar.
Bu şimdi bildiğin Hollywood'daki orijinal Chucky.
Chucky.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Vay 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 vay.
Gürkan yalnız kızlar bununla korkmaz kardeşim ya.
Oğlum bizim çocukluğumuz bununla geçti.
Biraz küçük kalır.
Bence de.
<laughs> Biraz küçük kalır.
Murat.
Yalnız kızlar bundan korkmaz dediğim gibi.
Kime benziyor Chucky?
Ben kızlardan korktum ama Chucky'den korkmadım.
Ben başka bir şey dedim sanki Serhan'dan.
Ben kettle'la su ısıtacağım.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben onu dün demiştim zaten Emre.
Dur dur. Bak bak Murat'a bir şey soruyorum ben. Chucky kime benziyor?
Ben bir kettle'la su ısıtayım da çayı koyayım.
Yapma. Bunu, bunu yapma işte bak. Bunu yapmayın abi işte.
Adam kettle'ı oraya değil de şeye koyacak, ocağa koyacak şimdi.
Neye?
Öyle söyleme. Öyle söyleme.
Ya kime benziyor demişti o?
Gürkan bak senin kahve duruyor hadi hala.
Gözleri mi?
Abi onu bugün nasip seçeyim ben ya. Ya da biraz sonra.
İnşallah.
Kime benziyor?
Ben sessizlik hakkımı kullanacağım.
Suyu ısıtmam lazım.
Bak muhabbeti, muhabbeti kaynatıyor yalnız ha.
Abi çay dünden kalmış ya.
Vallahi. Tövbe estağfurullah.
Ayaklarından tuttum başına eğdi.
Chucky'nin de her yeri ayrı oynuyor ha.
Aa bak bu olmadı ama.
Bir dakika lütfen lütfen.
Bu, bu çok ağır oldu.
Bir dakika lütfen.
İsim vermedim belki ama farklı vuruyorsun.
Arkadaşlar bir saniye. Murat, dizine yatabilir miyim?
Çok fena. Yapmayın ya.
Gürkan bunu getirmeyecektim.
Aynen.
Yapmayın ya.
Benim başıma bela olacak şimdi.
Bir tek gözleri benziyor mavi diye yani.
Bir tane de tabak.
Kime benziyor gözlerim abi?
Ben ben sessizlik hakkımı
Götürsene dizine
Bir dakika.
kullanıyorum kardeşim.
yatsana.
Bir dakika, bir
İyi ki sessizlik
Ben sadece
dakika.
hakkını kullandın yalnız.
Bir tane insan var zaten.
İyi ki sessizlik hakkını kullandın.
Bir dakika, bir dakika. Bak şimdi bak, bak şimdi bak.
Sevdiğim bir insandır.
Ya.
Chucky'ye benzetmem.
Kırarım burayı.
Neyse ben daha fazla bir şey yapmayacağım.
Benim burada bunu buradan
Abi Chucky'nin eline,
Murat
uzaklaştırmam lazım.
Chucky'nin eline bir tane şey versenize.
abi bir şey diyemiyor. Adamcağız bir şey diyemiyor yani.
Bunun orijinalinde bir şey, şuna bir tane şey
Ne diyeyim?
O sol eli paket
versenize.
Yok yok.
Ne diyeyim?
oldu onun.
Ne diyeyim?
Çocuk onu aldı, korkudan yerden yere attı, böyle bir şeyler yaptı, kolu gitti onun.
Spoon versenize bir tane. Abi şimdi yani ortada bir şey var yani. Ben hakikaten hoşlandığım bir buradaki gelin adayı yani.
Ya Tankut Allah aşkına. Üç aydır burada seni seviyorum, seni seviyorum diyen insan dün suratıma bakmadı eve gittiğimde.
Ya o da var.
Yani bakmasını beklediğimden değil ama, bakmasını
<laughs> Evet o da var.
Aklına sakın,
beklediğimden değil ama çok başka bir mevzu
Allah'tan bize öyle bir şey olmadı.
aklına sakın şöyle bir şey gelmesin hani
yani.
Al sana örnek.
Gür, Gürkan Dani ile seni hani konuşturmuyor, öyle bir şey sakın aklına gelmesin ama.
Yani.
Efendim?
Dani hani Gürkan sakın konuşabilirsiniz, selamlaşabilirsiniz, eyvallah.
Abi benim aklıma zaten öyle bir şey gelmez. Be- benim zaten öyle, öyle yani bir aklıma öyle bir şey ne olacak?
Arkadaşlığınız devam edebilir ama hani yürüme olayları bitti artık, haberiniz olsun yani.
Temiz zaten bunlar.
Nasıl?
Yani senin hala ona doğru devam edeceğim diye bir açıklaman oldu ya dün.
Hı hı.
Hani ben yo
Vallahi bence burası hodri meydan kardeşim. Kuvvetli olan kazanır burada.
ya kuvvetli olmasam zaten yirmi dört saatte kendimi e, birbirimizi tanıma olayı olmazdı zaten.
Ba- bazen ne olur biliyor musun? Çok pof eder böyle. Barutu da ateşlersin.
Yok.
Barut böyle puf yapar.
Yok, yok.
Ondan sonra duman kalır ama puf der gider.
Ya ben hayat, bak ben hayatımın hiçbir evresinde puf olmadım. Kimseye de mağdur etmedim. O kıza inanıyorum ve güveniyorum. Onun duygularına da inanıyorum.
Biraz çabuk.
Allah yanıltmasın inşallah. Hayırlısı olsun diyeyim, ne diyeyim.
Kardeş yanlış anlama da ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Tabii sizin ilişkiniz burada kimse de saygısızlık etmez, bunu bil yani.
Sonuç itibariyle bak sen ne diyorsun? Ben Yıldırım aşkına inanırım, böyle bir şey vardır belki de diyorsun.
Evet, evet. Var.
İnşallah vardır, biz destek veririz, bu bir. İkincisi, şunu da unutma yalnız, etme bulma dünyasıdır. Bir günde onu bırakan bir gün mutlaka seni de bırakır yani.
Ben de şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, ya da söylemeyeyim, boş ver.
<laughs> Söyle söyle.
Sonra Emre çok açık sözlü oluyor.
Ya Emre açık sözlü olduğu için biz Emre'yi seviyoruz zaten.
Söyle ya, seviyorum. Açık konuşanı severim.
Güzel kardeşim, ben de şöyle düşünüyorum. Şimdi e, tamam bir günde bir şeyler hissedilebilir ama huylar, karakterler, yapılar sonradan ortaya çıkar.
E, herhalde canım.
Aynen öyle.
O yüzden e, ben sana sadece tek tavsiyem şu olur.
Yani benim
Dereyi görmeden paçaları sıvama.
Ya haklısın.
Bir gelsene, ben sana ileride bir şey göstereceğim.
Temkinli ol çünkü ben senin karakterini sevdim. Düzgün bir adamsın.
Bir şey göstereceğim.
Bak Tankut da burada benim sevdiğim bir adam.
Allah razı olsun. Ama bak şöyle bir açıklama yaptı Dani. Dedi ki duruşunu, konuşmalarını ve yaşam tarzını çok beğendim. Yani açıklamalarını.
Şimdi senin açıklamalarını beğenebilir abi. Ama sonrasında bak ya ben burada yaşanılanlardan biz örnek vererek konuşuyoruz.
benim açıklamalarımı çok beğenmişti.
<laughs> Yaşanılanları biliyoruz. Ne yaşandığını görüyoruz.
Yani.
O yüzden hani sana aslında bunu kötü anlamda söylemiyorum ben. Kendi şahsi fikrim. Ya da işte Tankut'a da bu saatten sonra bırak ya da şöyle yap bir şey de diyemem. Ne isterseniz onu yaşayın ama
Öyle abi.
Ya Dani bana Tankut bak Dani, Dani, Dani bana
şu evde birbirinize düşmeyin, başka hiçbir şey istemiyorum yani.
Meydan hodri meydan.
Tankut'a yaptığını yaparsa ben burada bir dakika durmam.
Ya farklı modelleriz bak gördün mü?
Bir an Murat'a gözüm kaydı.
Bir dakika durmam. Bak bir dakika durmam.
Sonra Ercan'ı aradı bir an gözüm. Ama bir şey demeyeceğim.
Aynısını yapsın bir dakika durmam burada. O kadar söylüyorum.
Gürkan'cığım bak ben sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi içinde de bulunmuş olduğum benim durum zaten benim benim hayır benim hazırladığım bir durum.
Ben seni anlayabiliyorum.
Ben zaten bunu açık olaraktan onu tanımak isteğim şöyle bir tanımak isteğim. Şimdi burada zaten e, ayda atıyorum toplasan iki saat görüşmekle bir insanı zaten tanıyamazsın.
E tabii ki.
Benim burada koyduğum kriterlerde evet buraya gelen yeni adaylarda herhangi bir ilgimiz varsa tanıyacağız. Evet ben birazcık daha uzun bakıyorum bu işe. Anlatabiliyor muyum? Yaştan dolayı birazcık daha benim kriterlerim daha fazla. O yüzden bu da bir sınav. Şimdi buradan acaba o geçecek mi kalacak mı? Benim gözlemlerim hala devam edecek yani. Bunda bir şey yok. Siz ilişkinizi nereye getirirseniz getirin ya. Ben hala gözlemliyorum. Bir problem yok bunda.
Üç haftadır neredeydin Tankut? Sahiplenmeyi bekledi bu kız. Şimdi belki de senden intikam alıyor. Ee, Gürkan'ın da bu noktada çok dikkat etmesi gerekiyor. Akıllı bir kız Dani çünkü. Ee, sadece Tankut'tan intikam alma hırsıyla sana yönelmiş olabilir. Buna da Gürkan sen çok dikkat et.
Abi insanlar şunu, inan şunu anlayamıyorlar. Üç aydır ben buradayım. Üç ayın zaten e, bir dört beş haftası Dani ile Serhan arasında ilk başlarda bir durumlar oluyordu. Dani gitti zaten ondan sonra.
Benim durumum olmadı ki, konuştuk sadece yani.
Yani neyse tanımaya çalışıyordunuz. Bir, bir, işte bir şeyler yapıyordunuz yani birbirinize fokus olmuştunuz.
Normal, herkes gibi.
E, Beni Dani'yi şurada tanıdığım iki hafta mı? Üçüncü hafta olacaktı bu. İki haftadır. İki haftadır kırmızı odalara çağırıyoruz, işte geri çıkıyoruz falan fişmekan. Yani sonuçta bu, ben buna maraton olarak bakıyorum. Burada kalabildiğim müddetçe benim kafamdaki oluşmuş gelin adayını ben o şekilde tanımak istiyorum. Her yönüyle tanımak istiyorum. Ki bana uygun mu değil mi? Onun kararını vermem lazım.
Kısmetse olur.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.